İsmim Emre Erdoğan. Erzurum Yakutiye Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü Çevre Koruma Servisi'nde birim sorumlusu olarak görev yapmaktayım. Covid-19 salgınına karşı dezenfeksiyon, eğitim ve farkındalık çalışmaları birimimizce yürütülmektedir. Bu kapsamda ilçemizin her noktasında dezenfeksiyon çalışmaları tüm hızıyla devam etmektedir. Aynı zamanda temizlik işleri servisimizce de şehrimizin 3500 noktasında yerleştirilmiş çöp konteynerları arkamızda gördüğümüz ve Yakutiye Belediyesi filosuna dahil olan özel imalat araçla dezenfekte edilmektedir. Su tankının içerisine katılan özel dezenfektanlarla konteynerlarımız dezenfekte işlemine tabi tutulup aynı zamanda aracın kendi ekipmanı olan hortum ile de konteyner çevreleri yıkanıp ve dezenfekte edilerek halkımızın sağlığı açısından temiz bir hale getirilmektedir.